Derbi heyecanıyla başlayalım.
Beşiktaş'ın başına Santos'un geçmesinden sonra Beşiktaş'ta çok ciddi bir toparlanma oldu. Yani deneyimini bu kadar kısa sürede aktarması çok önemli. Beşiktaş'ın belli noktalarda fena oyuncuları yoktu. Bir takım kimliğini bir türlü oluşturamıyordu. Ne yapacağını bilemiyordu. Santos ne yapacağını Beşiktaş'a gösterdi ve anlatmaya çalıştı. Belki bu biraz eleştiri konusu oldu. Efendim çok savunmacı oynatıyor da şöyleydi de böyleydi de sanki Santos hücum yapmayı bilmiyormuş gibi bir durum ortaya çıktı.
Takım dibe vurmuştu. Özgüven kaybolmuştu. Camia <clears throat> tamamen olaydan kopmuştu işin açıkçası. Bunu tesis etmeye çalışıyor.
Beşiktaş'ın kadrosu tam iyi oyuncu. İşte Rashica gibi iyi bir oyuncusu var. İşte Semih gibi müthiş bir golcüye sahip.
Evet.
Mert gibi ligimizin bence normal şartlarda çok tecrübeli.
Kalburüstü bir kalecisi gerçekten.
Yani böyle fena birkaç oyuncu ama kadro derinliği olarak falan sıkıntılı bir takım. Bu işler adım adım, yani sen Beşiktaş'tan kartal gibi uçmasını birden bekleyemezsin. Daha emekleme sürecinde ve o emekleme süreci savunma hali oluyor. İnsan özgüvene ihtiyaç var, taraftarın özgüvene ihtiyacı var. Bu nasıl sağlanır? Bu sonuç alarak sağlanır. Yani Santos istemez mi 2-0, 3-0, 4-0 olsun, önde oynasın, sürekli önde baskı, baskı. Bunun için biraz zaman gerekiyor. Ben Santos'a gereğinden fazla eleştiri olduğunu, sadece savunmayı biliyormuş da hücumu bilmiyormuş gibi yaklaşılmasını çok anlayamadığımı ve kadro kalitesi arttıkça da Santos'un deneyimini, bilgi ve becerisini, çok önemli bir hocadan bahsediyoruz yani. Şu an dünyanın herhangi bir futbol ortamına girdiğinde saygı görecek en önemli hocalarından biri. İleride ne olur ne biter bilmiyorum ama benim bugüne kadar, şu ana kadar gördüğüm sevgili Onur Şahin, bir gazeteci olarak dışarıdan gözlemlediğim açıklamalarına baktığımda nerede olduğunun farkında, kendisine ne istendiğinin farkında, nasıl bir futbol beklendiğinin farkında ve bunu nasıl yapacağını da biliyor. Bana bu güveni veriyor ama bunun da adım adım olduğunu bizlere anlatmaya çalışıyor.
Beşiktaş, Süper Lig'in 28. haftasında, 3 Mart Pazar günü saat 19'da, evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Siyah beyazlı takım, dev karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürürken, dev derbi öncesinde, Beşiktaş taraftarı, Ümraniye Nevzat Demir tesislerini ziyaret ederek, futbolcular ve teknik ekibe destek verdi. Taraftarlar, tezahüratlar içerisinde, takımın antrenman yaptığı sahaya götürüldü. Futbolcular ve teknik ekibe çiçek ve tatlı ikram eden siyah beyazlılar, yaklaşık 15 dakika sonra tesislerden ayrıldı. Deneyimli teknik direktör Fernando Santos, Galatasaray'a karşı, sahaya çıkaracağı 11'i netleştirmeye çalışıyor. Gelen bilgilere göre, Kara Kartal'ın, derbide kalesini Mert Günok koruyacak. Savunmanın sağında Onur Bulut, solunda ise Arthur Masuaku görev yapacak. Portekizli hoca, stoper tandeminde değişikliğe gitmeyecek. Yine Omar Colley'nin yanında, takımın emektarı, kaptan Necip Uysal forma giyecek. Savunmanın önünde ise, Al Musrati görev yapacak. Teknik adam Santos'un, cezalı olan Gedson Fernandes'in yerine ise, henüz kime şans vereceği bilinmiyor.
Tecrübeli hoca, o bölge için Daniel Amartey veya Salih Uçan'ı düşünürken, 10 numara pozisyonunda ise Ernest Muci görev yapacak. Hücum üçlüsünde de değişiklik olmayacak. Sağda Milot Rashica, solda Cenk Tosun, ileri uçta ise, son 10 lig maçında, 9 gol atan, 18 yaşındaki genç yetenek Semih Kılıçsoy forma giyecek. Portekizli teknik direktör Fernando Santos ile, ligde son 4 maçta kaybetmeyen ve sahasında da, son 6 karşılaşmada, 5 galibiyet, 1 beraberlik elde edip, rakiplerinden gol de yemeyen, siyah beyazlı takım, bu performansını, sarı kırmızılılar karşısında da sürdürmek istiyor. Beşiktaş, yabancı teknik direktörlerin görev aldığı dönemlerde, Galatasaray'a karşı, son galibiyetini Bernard Schuster yönetiminde, 2010-2011 sezonunda, 28 Kasım 2010 tarihinde, deplasmanda oynadıkları maçta 2-1'lik skorla aldı. Söz konusu tarihten bu yana, Portekizli teknik direktör Carlos Carvalhal ile, Galatasaray karşı iki maçta, bir beraberlik, bir yenilgiyle sahadan ayrılırken, Hırvat Slaven Bilic ile de, 4 mücadelenin, biri hükmen olmak üzere, tümünü kaybetti. Fernando Santos, pazar günü oynanacak dev derbiyi kazanırsa, uzun bir aradan sonra, bir ilki de, başarmış olacak.